Sivas kırsalında yıllardır konuşulan gizemli bir mağara vardır. Bölge halkı bu mağaraya Cinli Mağara adını verir. Bu mağaraya giren kişilerin bir kısmı kaybolmuş, bir kısmı ise geri döndüğünde artık aynı kişi olmamıştır. Mağaranın yerini bilenler çok azdır. Ancak köyden köye yayılan anlatılar birbirine benzer. Bazı köylüler çocukken mağaranın yanından geçerken içeriden sesler duyduklarını anlatır. Bazıları da mağaranın yakınında kalan hayvanların ertesi sabah ölü bulunduğunu söyler. Zamanında bu mağaraya giren bazı gençlerin günlerce ortadan kaybolduğu anlatılır. Geri dönebilen birkaç kişi ya hiç konuşmamış ya da akıl sağlığını kaybetmiş şekilde bulunmuştur. Birisi saatlerce gözünü bir noktaya dikerek oturmuş, hiç kıpırdamamış. Bir diğeri ise sürekli aynı dua cümlesini tekrar etmiş, sanki zorla ezberletilmiş gibi. Gece saatlerinde mağaradan gelen sesleri duyan pek çok kişi olmuştur. Ağlayan bir kadın sesi, boğuk bir şekilde okunan dualar ve insan sesi gibi ama tam anlaşılmayan fısıltılar duyulmuştur. Bu sesler rüzgarla birlikte dağlara yayılır. Mağaranın girişinde taşların üzerinde yanık izine benzeyen garip semboller görüldüğü söylenir. Bazı taşlara dokunan kişiler taşların sıcak olduğunu hissettiklerini anlatır. Bazılarına göre bu mağara başka bir aleme açılan bir geçittir. Bazılarına göre ise içinde mühürlenmiş bir varlık vardır. Gerçek mi? Efsane mi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla bu tarz içerik için abone olmayı unutmayın.